Ben sana mecburum bilemezsin Adını muh gibi aklımda tutuyorum Büyüdükçe büyüyor gözlerin Ben sana mecburum bilemezsin İçimi seninle ısıtıyorum Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor Sokak lambaları birden yanıyor Kaldırımlarda yağmur kokusu Ben sana mecburum Sen yoksun Sevmek kimi zaman Rezilce korkuludur İnsan, bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak, ustur ağzına yaşamaktan, Kimi zaman ellerini kırar tutkusu, Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, Arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor Eski zamanlardan bir cuma çalıyor Durup köşe başında deliksiz dinlesem Sana kullanılmamış bir gök getirsem Haftalar ellerimde ufalanıyor Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem Ben sana mecburum, sen yoksun Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki yeşil köyde uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar Saçlarını götürüyor Ne vakit bir yaşamak düşünsem Bu kurtlar sofrasında belki zor Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden Ne vakit bir yaşamak düşünsem Sus deyip adımla başlıyorum İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin Hayır başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Bilemezsin. Bilemezsin.